Evet arkadaşlar, buradaki hata işte quiz ekranından şeye dönünce, kategori ekranına dönünce e, almıyor yani. Hani onu söyleyeceğim cursor'a. Kategorileri tekrar göremiyorum. E, this works now. Bu çalışıyor. After I finish a quiz, it uh, returns me, it shows me a button to return to the category selection screen. However, when I click on it, even though it takes me to that screen, we cannot see the categories or we cannot see any error message as well. Ne kategorileri görebiliyoruz ne şeyleri görebiliyoruz diye söyledim. Normalde kategorileri aldığımıza göre o ekrana spesifik bir şey vardır. Yani hani ya yanlış yere yönlendiriyor, bir daha şey, yani life cycle ile ilgili bir sıkıntı vardır falan filan. Ee, o yüzden orayı hızlıca hallederiz diye düşünüyorum. Bir bakalım burayı yapsın. Tamam, accept all diyelim. Buraya geldik. Şunu bir çalıştırdık. Tamam mı? Şimdi burası okey. Şimdi bir deneyelim bakalım. Şuraya geldik. Bunu getirelim. Şöyle login olalım. Programming'e geldim. Bu sefer uyduracağım arkadaşlar. Hemen hızlı hızlı ilerlemek adına. Ee, hatta boş geçelim. Boş geçebiliyormuşuz. Süper. Submit diyelim. Bir tane bilmişiz. Kategorilere dön diyorum. Döndük burası. Peki. Animal'a gireyim. Animal'a giriyorum. Animal'ların hepsini görelim arkadaşlar. Gördük. on, sıfırda onda sıfır yaptım, gördüm. Countries'e gireyim. Countries'in hepsini görüyorum. onda sıfır yaptım. Süper. Cyber Security'ye gireyim arkadaşlar. Cyber Security'lerin hepsini görüyorum. onda sıfır yaptım. Süper. Uygulamam gayet düzgün çalışıyor. Ne eklenebilir buraya? İşte normal uygulamaya ne özellik eklersek buraya da ekleyebiliriz. Şimdi normal uygulamada bizim eklediğimiz ne var arkadaşlar burada? Admin dashboard'u var. Admin dashboard'unu gidip de şeye ekleyecek halimiz yok. Buraya ekleyecek halimiz yok. Burada admin'i ne diye ekledik? İşte admin buraya gelsin, yeni sorular eklesin. Mesela buraya yeni sorular ekledikçe burada gözükecektir. Mis gibi şey yaptık yani. Burada sistem yaptık kendimize. Tek sıkıntı ne şu anda çözmediğimiz? Yani Android uygulaması da bitti. Sign up silinmiş yani. <laughs> Sign up silinmiş bir şekilde. Ee, muhtemelen şey yaparken, ne denir ona, oynarken biz backend'le. Şimdi burayı bir bitireyim, diyeyim ki Android completed diyeyim buraya. Yani sign up'ı denemedik burada. Zaten sign up backend'de yokmuş yani. Hani burada denesek ne olacak? Ee, o yüzden burası bitti. Şimdi bir PyCharm'ı açayım. Burada abi ne oldu, nereye gitti bu şey, hiçbir fikrim yok yani. Hani e, biz burada şeyi yapmıştık. Sign up hatta var ya, sign up H T M L falan da var. Ee, ama muhtemelen işte bir sıkıntı var burada. Bunu bir hemen soralım şeye, Cursor'a. Hatta Cursor'ı da sallayalım arkadaşlar. Çünkü ben hani bunu yaptık zaten videolarda. Muhtemelen ben commitlerden sildim, bir şey yaptım, yanlış pushladım. Burada ben bir videoyu hemen duraklatıyorum. Ee, yanlış pushladığım şeyi commitlerden falan bulayım, tekrar pushlayayım. Sonra Android için de bir daha deneyelim burayı. Çünkü dediğim gibi Android'de bir sıkıntı yok. Yani olay şeyde, e, bende yani daha önce yaptığımız şeyi sildim büyük ihtimalle. Hemen bir ona bakıp geliyorum. Evet arkadaşlar, dediğim gibi yani zaten bizim projemizde sign up tarafı var. Bir sıkıntı yok. Ben e, muhtemelen kendim pushlarken vesaire bir orada ayrı bir sıkıntı oluşturdum. O sebeple bir problem oluştu. E, şimdi bir düzeldi yani. Hani bir, bir tekrar baktım, tekrar pushladım, düzeldi. Şimdi size de göstereyim hemen, bir şurayı açayım tekrardan. Quiz Application'a girelim. Şu e, buradan sign up'a tıkladığımızda sign up geliyor yani. Hani bir problem yok. Hatta şöyle göstereyim hemen, burayı da deneyelim. Şimdi users tarafında arkadaşlar bu lokal, pardon. Hemen bir gerçek şeye bağlanalım. Database'imize bağlanalım. Nerede abi database bizim? Burada. Şimdi bu canlı database'imiz, users tarafını göstereyim size. Birkaç tane test burada yaptım. Burada çalışıyor. Şimdi şunların hatta hepsini sileyim. Bütün user'ları sileyim buradan. Şöyle baştan biraz user koyalım. Şu an iki tane user var burada. Gelelim hemen bir sign up olmaya çalışalım arkadaşlar. Test diyorum. Test user. Test user diyelim. E-mail'imiz da test user at gmail nokta com diyorum. Herhangi bir parola veriyorum buraya. Sign up diyorum. Sign up dediğimde gördüğünüz gibi bir sıkıntı yok diyor. Buraya giriş yapıyor. Ondan sonra buraya test user'la giriş yapmaya çalışayım hatta. Login diyelim. Gördüğünüz gibi test user girişini yaptı. Şimdi şeye bakalım. Nerede S Q L Pro? Şuraya gelelim. Bakın test user da buraya düştü. Süper. Bir problem gözükmüyor. Şimdi o yüzden hemen Android app'ini de açacağım. Android app'inde zaten hani bir şey yapmamıza gerek yok bu şey olduğu için.
Ee, hani backend'lik bir sorun olduğu için orayı düzeltince buranın da otomatikman düzelmiş olması lazım. Aynı şekilde buradan da bir giriş yapmaya çalışalım bakalım. Ee, neler olacak. Şimdi emülatör bir saçma sapan gözüktü ama problem değil. Emülatörlük bir sorun. Buraya geliyorum arkadaşlar. Yine e, mesela testo testo at gmail nokta com gibi bir şey verelim şuraya. Hemen bunu getireyim. Buradan nerede? at gmail nokta com diyorum. Username yine testo testo. Parolayı da bir şeyler yapalım. Sign up diyelim arkadaşlar. Sign up deyince bizi login'e yönlendirdi. Ee, yine giriş yapmaya çalışalım. Oluşturduğumuz kullanıcıyla login diyelim. Ve bakın geldi. Şeylerimiz geldi. Quizlerimiz geldi. Bir problem gözükmüyor burada. Yine database'i açayım. Database'e bakalım düştü mü bu? Gördüğünüz gibi düşüyor. Yani biz aslında buradaki e, Android uygulamasıyla e, diğer tarafı, yani database'imizi, backend'imizi her türlü bağlamış olduk. Böylelikle gördüğünüz gibi hem backend'ini hem frontend'ini hem mobil tarafını vesaire hızlıca yaptık. E, bunun düşünebileceğiniz gibi işte iOS tarafında yapabiliriz istek gelirse, zaten çok hızlı olacaktır yani hani gördüğünüz gibi Android uygulamasını yapmak iki dakika sürdü hani ya bir, bir, bir saatimizi almıştır belki de. Yani normalde hani ne kadar tecrübeniz olursa olsun arkadaşlar, yani kod bu, bu kadar kodu bir saatte yazamazsınız yani. O yüzden bizim yazmamızı hızlandırıyor. Aynı şekilde şeyi de gördünüz, hani bizim e, buradaki bilgimizin ne kadar gerekli olması gerektiğini de gördünüz bununla beraber. Hani mesela Android tarafında da diğer taraflarda da ufak tefek müdahaleler ettim ve e, birçok yerde sorun yaşadığımızda da işte Cursor'a sorup çözmeye çalıştım ama belki hani bütün videoları Cursor'a sormadan kendim kodlara müdahale etsem daha hızlı çözebileceğimiz yerler de olurdu. O yüzden bence buradan çıkarılacak sonuçlardan bir tanesi, yani Cursor bizi çok çok hızlandırıyor gördüğünüz gibi. Ama sadece ona bağımlı olarak da idare edemiyoruz. E, kendi bilgimizin üstüne onu koyarsak bu sefer süper işler ortaya çıkartabiliyoruz diye düşünüyorum. Umarım sizin için de faydalı olmuştur bütün bunlar.